Selamlar arkadaşlar, herkese kolaylıklar diliyorum. Bugün Studio One dersinden ziyade sizlere Topping ses kartını tanıtmak ve nasıl kullanabileceğimizi ve özelliklerini anlatmak istiyorum. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Topping ses kartımız gördüğünüz gibi menüsü böyle, kullanıcı menüsü gayet kullanışlı, böyle karışık kuruşuk bir şey değil. Şimdi bunu nereden buldun diyeceksiniz. Şimdi bu ses kartını daha önce ben ssl 12 almayı düşünüyordum. Fakat bulamadım. Böyle oradan araştır, buradan araştır. Sonra biraz da düşündüm, yeni nesil bir ses kartı alayım almışken diye. Hani parayı veriyoruz, bari düzgün bir şey olsun, yeni nesil olsun istedim teknolojik açıdan da. Sonra burada göstereceğim. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Emrahçelik diye bir arkadaşımız var. Tanımıyorum kendisini fakat mixyap sitesi var. Zaman zaman ben de izlerim, kendisinden faydalanırım. Onun için teşekkür ediyoruz ayrıca. Ve bu arkadaşımız bunu Topping E8x8 Pre'yi bayağı bir öve öve bitiremedi. Ondan sonra birkaç yabancı kaynaktan araştırdım, forumlara baktım. Ve bunun 4x4'ünü, 4 giriş 4 çıkışını almaya karar verdim. Aldım. Şu anda ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi menüsü bu şekilde. Ses kartını tamamen analog kontroller haricinde inputların ve ana çıkışın her şeyini buradan kontrol edebiliyorsunuz. İşte 48 volt fantomu açabiliyorsunuz. Monitoring'i açabiliyorsunuz. Enstrüman mı ya da mikrofon mu olacak ona karar verebiliyorsunuz. İki tane enstrüman girişi anlamında yapacak. Hepsinin dördü de enstrüman bağlanabiliyor ama sanırım o iki tanesi High Z anlamında ayarlanmış. Ondan enstrüman diye bir seçenek konmuş oraya. Burası da mix A, B, C, kendiniz neye göre nasıl ayarlamak istiyorsanız olan bir bölüm. Burada isimlendirebiliyorsunuz. Input 1, 2 mesela yazalım bir şeyler. Input 1 2 böyle yazabilirsiniz. Size kalmış. Ne yazmak istiyorsanız tüm bölümler özelleştirebiliyor, isimlendirilebiliyor. Tüm bölümler burada. Kulaklıktan bu arkadaşımız kulaklıktan bahsediyordu. Bayağı bir sövüyorum falan diyordu ya, hani harbiden sövülebiliyormuş. Öyle söyleyeyim. Gerçekten Yani kulaklık kulaklık gibi geliyor. Yani ses gibi ses geliyor buna basınca. Eğer kulaklığınız yeterli gelmiyorsa, desibeli yüksek bir kulaklıksa ya da neyse adı. Şu loopback bölümleri gördüğünüz gibi 3 tane var. Çıkışlarda 2 tane arkada olduğu için toplam 2 çıkış, yani 4 çıkış olmuş oluyor teknik olarak. Şimdi bu arkadaşımızın bazı ayarlarını kendiniz buradan kurcaladıktan sonra şurada New Save Workspace As dediğinizde isim verebiliyorsunuz. Ben macOS'ta, yani bilgisayarda herhangi bir şey izlerken bir ayar yaptım. Bir de Studio One için bir ayar yaptım. Şuraya dikkatinizi çekerim. macOS'u ayarladığım zaman, seçtiğim zaman orada çıkış 1-2'ye, yani kulaklığa gelen çıkışı ayarlamış oluyorum aynı zamanda. İstersem diğer hoparlör için de kullanabilirim burayı. Tamamen size kalmış bir şey. Studio One diye de işaretlediğim zaman 7-8. kanala, kulaklıklara giden çıkışı 7-8 olarak belirlemişler. Onu belirteyim. Buradan 7-8 olarak kulaklıklara ses alabiliyorsunuz. Henüz 3 ve 4. hoparlörü takmadım. Bugün yeni geldiği için böyle küçük bir incelemesini yapayım dedim. Onları da taktığım zaman belli olacak bazı şeyler. Çıkışlar nasıl kullanılıyormuş göreceğiz. Ana mikrofon bölümünde ses halen yetersiz geliyor. Hani normal direkt dinamik mikrofon taktığınızda ses yetersiz geliyor derseniz şurayı da istediğiniz gibi kökleyebiliyorsunuz. Deep noise falan filan öyle bir şeyler yok. Yani o kısımları uzun uzun anlatmayayım. Zaten orada Emrah Çelik'ten dinleyebilirsiniz. Hani değerlerini falan birçok yerlerden de araştırabilirsiniz. Tek tek işte şu değer bu değere bahsetmeyeceğim. O yüzden oradan arkadaşımızdan dinleyebilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Şimdi bunun şuradan ayar kısmı var. Zaten İngilizce bir de Çince bir menü şeyi var, dil var. Şuradan ölçüsünü büyütebiliyorsunuz. Evet. Burada kocaman oldu bu arkadaş. Ekranınız küçük ya da büyükse neyse kendi göz aşinalığınıza göre ayarlayabilirsiniz. Böyle kalsın şimdilik bu. Sample rate ayarı burada. Zaten ki Studio One'da değişince burası da otomatik değişiyor. 192.000 Hz'e kadar destekliyor. Studio One Preferences'e geldik. Buradan herkesin bildiği gibi Audio Setup'tan Playback Device, Recording Device seçiyorsunuz. EX E4X4 Pre diye olan seçtiğiniz zaman ben burada 64'ü seçiyorum. Input latency 4.5 diyelim. Milisaniye, output'u da 4.35 olarak gösteriyor. Evet. Processing ayarları burada.
Şimdi kulaklık için şöyle bir ayar yapmamız gerekiyor. Advanced'dan konsola geleceğiz. QMX Mute Follows Channel diye bir olay durum var. Onu işaretliyorsunuz ki işte normal kanaldaki verdiğiniz efektler ya da neler varsa reverb, delay hepsini de QA yani kulaklıktan duyabilirsiniz diye. Eğer duymak istemiyorum, bana mono gelsin diyorsanız buradan bunu kaldırdığınızda onların hiçbirini duymayacaksınız. Flat bir şekilde duyacaksınız bilginize. Şimdi kulaklığı nasıl ayarlayacağız? Şurada Song'dan Song Setup'a geliyoruz. Gördüğünüz gibi ses kartı ayarlarımız var burada. Input bölümleri böyle. Normal standartta Studio One'da böyle bu şekil geliyor. Zaten left right olarak seçilmiş. İki tane daha monoya basarsınız. Ve tüm kanalları mono şekilde kaydedebileceğiniz bir ayar meydanı ortaya çıkar. Şimdi şu left right 1 ve 2. kanal için toplu aynı anda iki mikrofon kullanıp ikisini aynı anda kaydetmek istediğinizde burayı seçeceksiniz. Mono kaydetmek istiyorsanız bunları seçiyorsunuz. Birlikte 3 ve 4. kanalları da birlikte stereo kaydetmek istiyorsam çift mikrofonla burayı seçip şuradan 3 ve 4. kanalların seçiyorsunuz. Böyle 3 ve 4'ün buraya da isim verirseniz 3 ve 4 diye isim verdik. Apply dedik, OK dedik ve şu an input ayarlarımız tamam. Output'a geldiğimizde 4 çıkışımız vardı. Add stereo diyoruz. Şimdi normal sıralamaya göre bu şekilde Studio One 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gider. Bizim kulaklık çıkışımız 7 ve 8'de olduğu için burayı seçiyoruz ve Cue-Mix diye olan bölümün işaretini işaretliyoruz. Çentiğini işaretliyoruz. Apply diyoruz. Ondan sonra buradan herhangi bir şeyden bir şöyle bir şey açalım. Şöyle şu ritmi atayım arkadaşlar. Ben duymayacağım. Şöyle sesi ana yorumu kapatayım. Kulaklığı takmayayım şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi kulaklığımızda ve browser'ı açalım. Mikseri açalım. Browser'ı kapatalım. Şurada gördüğünüz gibi input bölümü var. Studio One'ın. Onu çıkar kapatalım. Output bölümü var. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bölümde bastığımız zaman sağ tarafa dikkatli bakın. Burada da Cue mix'imiz yani 7 ve 8. kanalımız. Şunu loop'a çevirelim bir.
Gördüğünüz gibi 7 ve 8. kanalımız aktif. Şu anda gördüğümüz gibi kulaklığı ayrı Studio One'dan kontrol edebiliyorsunuz. Ses kartı önünüzde, isterseniz üzerine bir kutu koyun gitsin, hani tabii işin esprisi de. Onunla hiçbir işiniz olmuyor. Sadece analog fader'ları kendinize göre ayarlayın, bir ortalayın, bir şey yapın. Ondan sonra orada kalsın. Varlığını unutun çünkü tüm kontrolleri hem Studio One'dan kulaklık kontrolünü hem de diğer kontrolleri buradan ve buradan yapabiliyorsunuz. Şu output kısmında iki tane çıkış var demiştik. Eğer 3 ve 4'ü kullanmıyorsanız onları kulaklığa yönlendirebiliyorsunuz buradaki playback 7-8 seçeneğiyle. Ha, buraya kendimiz bile daha açabilseydik güzel olurdu ya ama böyle ayarlamışlar. Belki ileriki zamanlarda onu da yaparlar. Yazılımsal olarak artık bilmiyorum gerisini. Evet, Topping ses kartının ses kalitesine ben çok beğendim kayıt olarak. Benim şöyle bir eserim vardı. Şimdi arkadaşlar şuradaki okuma, şu önceki tüm ikisinin de ayarı aynı. Birinci okumayı dinleyin. Önce müzikle dinleyin. Bunu daha sonra klibini çekeceğim bunu. Şu üstteki dinleyecek olduğumuz Shan 2, San 2 ya da Shan 2 diye yazılan olan Octa Capture ses kartıyla kaydedilmiş bir ses. Mikrofon, kablo hepsi aynı. Mikrofon yerinde gördüm.
Yollarına baka baka yoruldum, yoruldum. Bir çift ela gözü gördüm, yoruldum. Uzaktasın hayaline sarıldım, sarıldım. Ben nideyim sensiz geçen günleri.
Evet, şimdi bunu dinleyelim. İki okumam da demo okuma arkadaşlar. Hani bazı yerlerde ise bazı falan takılmış, onu baz almayın. Nasıl geliyor diye denemek için asıl okumayı yapmadım daha.
Yollarına baka baka yoruldum, yoruldum. Bir çift ela gözü gördüm, vuruldum. Uzağımsın hayalimse sarıldım, sarıldım. Ben ne deyim sensiz geçen günleri.
Evet, böyle bir kayıt kalitesi var. Birinci dinlediğimiz Shan 2 Octa Capture'ın, Quad Capture'ın sanırım ismi, artık unuttum onu da.
İkincisi de Şan 3 yazan da Topping Professional 4x4'ün ses kaydı. Yani şöyle bir fark, yani özellikle dinlerken, yani her şey aynı, hoparlörü aynı. Sadece ses kartı değişti. Dinlerken bariz bir fark var. Çünkü yani duyuyorum diyorum demeye başlıyorsunuz. Yani ben bunları niye duymuyordum şimdiye kadar? Neden duyamıyordum dediğim bir ses kartı harbiden bunu hani övmek için falan söylemiyorum ki Emrah Çelik de aynısını söylüyor. Başka insanlar da. Onun haricinde mesela Octa Capture ya da Quad Capture ikisinde de şöyle bir sıkıntı var. Kulaklığı takıp kaydetmeye başladığınız zaman onlarda, Roland'larda kendinizi duymakta zorlanıyordunuz. Ya bir şeyleri tam kısacaksınız. Kendinizi duymak için, çünkü kapalı bir ses vardı. Yani berrak değildi. Ama bu arkadaşta Topping'de yani en azından okuduğunuzu duyabiliyorsunuz ve çıplak sesle sesiniz neyse onu kaydedebiliyor. O ayrı bir ilginç bir durum. Çünkü öncekinde öyle bir şey yoktu. Hani çıplak ses farklı, kayıt farklı geliyordu. Frekans olarak işte frekanslar o 20-20 aralığı var ya. O mantığı kafanızda canlandırın. Yani duyum berraklığı çok iyi. Yani kulaklık o gain'e dokunduğunuz zamanki o ses duyumu zaten muazzam. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hem bu fiyata böyle bir şey gerçekten, yani insan böyle çamaşır makinesini eskiler yeni alanlar olurdu, böyle başında beklerler ya. Başında bekliyorsun bundan nasıl bu şey çıkıyor diye. Fiyatıyla ucuz ama yaptıklarıyla çok pahalı olan bir ses kartı diyeyim. Yani size verdiği hisler, duyumlar, iş üretimi falan kolaylığı muazzam güzel. Ama bir o kadar da kullanıcı dostu kısmı. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Daha başka bir şeyler de keşfettiğim zaman şu loopback denen olayı henüz kurcalamadım. Onu da kurcalayıp sizlere tekrar başka bir bölümde küçük bir eklenti yapabilirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.